Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın yıldızı Mert Ramazan Demir, aynı zamanda eski sevgilisi Afra Saraçoğlu. Ee, Şimdi sizlere detaylı görüntüler göstereceğim ve ayrıntıları aktaracağım. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda en az yüz elli beğeni bekliyoruz Afra ve Mert hayranlarından. Hadi hemen konumuza geçelim. Mert Ramazan Demir söylenenlere göre e, menajeriyle birlikte yurt dışına çıktı. Yani Londra'ya gittiği belirtiliyor açıkçası. Ancak tabii ki menajerinin net olarak gidip gitmediği belli değil. Bu sadece bir söylenti. Biliyorsunuz geçen günlerde de e, sabah dört sularında menajeriyle görüntülenmişti ve ondan sonra da Afra Saraçoğlu ile beraber bir ayrılık yaşanmıştı. Ve şu an Afra Saraçoğlu'suz Mert Ramazan Demir Londra'ya, yurt dışına gitti, İngiltere'ye. Ve Afra Saraçoğlu da sanırım hani tatilde diyorlar ama bununla alakalı bir görüntü yok. Şimdi bu görüntüler de Londra'dan gelen görüntüler, yurt dışında da. Yine çok fazla bir hayran kitlesinin olduğunu görüyoruz Mert Ramazan Demir'in ve bu fotoğrafların hepsi de yine yurt dışından çekilmiş hayranlarından görüntüler olduğunu sizlere söyleyelim. Bu şekilde paylaşıldı. Bizler de sizlere göstermek istedik. Aynı zamanda Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkında da son durumu sizlere anlatmak istedik. Bu akşam Yalı Çapkını'nın doksan altıncı bölümüyle ilgili uzun bir video gelir diye tahmin ediyorum. Bu akşam yüksek ihtimalle yayınlarız. Ee, aynı zamanda da şunu söyleyeyim. İşte bu görüntülerde yurt dışından ve aşklarında Afra ile Mert'in aşklarında son durum şu ki e, Onur Akay barıştı vesaire dese de şu an barıştıklarına dair net bir kanıt yok. Haliyle barıştı diyemiyoruz. Barıştı diyemeyiz. Zaten halen daha ayrı olduklarını hatta söyleyebiliriz açıkçası. Ee, bu şekilde bir gelişme yok. Sadece sette aralarının eskisi kadar kötü olmadığı, daha iyi olduğunu biliyoruz. Bunu da sizlere söyleyebiliriz. Açıkçası durum bu, son durum. Bilgilendirmeye devam edeceğim sizlere. Bizleri takipte kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.